Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı tanıtacağım. Şimdi hemen bunları da açıyorum. Açamadım. Heh. Şimdi arkadaşlar, dur, ses efektlerini de kısayım, çok fazla kıstım. Şimdi bugün size hesabımı tanıtıyorum. Şimdi ilk önce profilime geliyorum. En sevdiğim savaşçı Frank. En yüksek savaşçım da Frank. Burada savaşçı kartlarım var. İki efsanevi savaşçı. Oyuncu unvanım yok maalesef. Şimdi buradan çıkıyorum. Bunları sonra birlikte ayarlarız. Bunları birlikte ayarlarız sonra. Sonra buradan adım futbol. Buradan renklerini de değiştirebilirim. Değiştirebiliyorum. Mor kalsın. Uy. Burada ID'm falan. Burada işte burada benim kupam falan var. Buradan çıkalım ilk önce. Bu şu anlık benim savaşçılarım 50. Gördüğünüz üzere böyle. Buralarda açılmamış savaşçılarım var. Kupam benim 9427. Böyle. Şimdi geliyorum, kime açıyorsunuz? Kime açıyorum? Mega açıyorum. Efsane savaşçı. Şimdi ben buradan tank olduğu için mega açıyorum. Ve kalsın böyle. Sonra değiştiririz birlikte. Sonra burada var işte. Burada da elmasım var. 1367 altınım ve 652 mücevherim var. Şimdi kulübümü şimdi size tanıtayım kulübümü. Fenerbahçe SK. Benim bir tane arkadaşım var. Aslında ben Galatasaraylıyım. Ama arkadaşım Fenerbahçeli. Ben de arkadaşım beni kulübe çağırdı. Fenerbahçeli olmamama rağmen. Gizli Fenerbahçeliyim yani. Gizli Galatasaraylıyım şu anda. Gizli Galatasaraylıyım. Burada işte şeyler. Başkan yardımcısıyım. Gördüğünüz üzere. Başkan yardımcısıyım. Şimdi böyle bu her şeyi açık benim. Her şeyim açık. Şimdi ne oldu? Şimdi böyle şimdilik bu kadar benim Brawl Stars'ım. Ve hoşça kalın ve bye bye.